Bu 4 tane Red Holstein'ı seçtik. 1, 2, 3 ve arkadaki 4. Evet, başka bir işletmeye geldik. Buradan da 4 tane satışa sunulmuş olan bu kızları seçtik. Gördük, onayladık. Memeleri çok güzel, boy yapıları, karkas yapıları hepsi çok çok güzel. Her şey yerli yerinde maşallah. Hayvanlar güzel.
Hast du so gesagt, ja?
Şöyle kafadan da göstereyim size. Her şeyle dört dörtlük güzel hayvanlar. Bakın işletmenin içerisinde diğer arkadaşlar da orada dikiliyorlar. Evet. Evet, gördüğünüz gibi az önce arkasından çektiğim hayvanları şu anda da yürütüyoruz. Yürüyüşlerini inceliyorum. Meme yapılarını az önce inceledim. Şimdi de yürüyüşlerine ve arkadaki ayak basarlarının durumunu inceliyorum. Okey, evet, hiçbirinde problem yok. Hepsini tek tek inceledik. Gebelikleri şu anda 3 aylık bu hayvanların. Teslimat süresinde hayvanlar 4,5-5 aylık gebe olurlar. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Evet, bu işletmeden bir tane şu düveyi seçiyorum. Yürüyüşünü kontrol ediyoruz şimdi. Memelerde bir sıkıntı yok. Boyun posu çok güzel. Genç bir düve ve şu anda 3 aylık gebe. Güzel, hayırlı olsun. Bunu da aldık.
Evet, ikinci düve. Bu da genç, güzel, 3 aylık bir gebe. Yürüyüşü güzel. Okey. Bu da var mı? No, iki tane. İki tane mi? Tamam.
Schöne Gruppe. Alles gut.
Burada tek tek video çekme şansımız olmadığı için görüntüleri bu şekilde almaya çalışıyorum bakın. Evet, şu anda görüntülerini izlemiş olduğunuz hayvanların içerisinden de bir 5 tane gebe düve seçim listemize yazdık. Hepsi birbirinden güzel hayvanlar. Ben girdim arkadan hepsinin ayak, tırnak, meme yapılarını inceledim. Hiçbirisinde sorun yok. Bunlar da anneleri herhalde. Bu sürünün anaç inekleri. Bunlar gebe düveler. Bir tane boynuzluyu boynuz var diye eledik. Bir tane topal vardı eledik. Bir tane 5 meme vardı eledik. Toplamda bu işletmeden 5 tane hayvan almış olduk. Hepsi genetik olarak süper hayvanlar. Hayvanlar kusursuz. Aynı işletme erkek hayvanlarını da besiye çekiyor. Burası bir Red Holstein çiftliği. Bakın bunlar da erkek beside olan hayvanlar. Burası ızgaralı sistem. Bir besi bölmesi. Bunlar da Red Holstein erkek hayvanlar.
Evet, şu anda bir Red Holstein işletmesindeyiz. Bu Red Holstein anaçların içerisinden, bu annelerin kızlarından şu bir, bu iki, bu arkada dikilen 3 ve onun yanındaki 4. Bu 4 tane gebe düve kızı aldık Türkiye'deki Red Holstein müşterilerimiz için. Hazır gebe düve olarak onlara ulaştıracağız. Şöyle size bir anaçları göstermek istedim. Gördüğünüz gibi Red Holstein'ler siyah alacalarla karışık olan bir sürü. Evet, işletmenin görüntülerini size böylece göstermiş oldum. Şurada genç düveler var ve ileride de gebe olan düveler mevcut.